Tüm polis özel harekat beni dinlesin. Ambulans gelmiyor. İtfaiye bile yollamıyorlar. Çünkü korkuyorlar.
Hatırlayacağız. Üzüleceğiz. Ama şimdi değil. Onlara borcumuz var. Bizi izliyorlar şimdi. Geride kalanlar ne yapacaklar diye.
Çoğunuzda beylik tabancası ve av tüfeği var. Onlarda kobralar, tanklar, ağır mühimmatlar olacak. Ama bedeli ne olursa olsun ya orayı geri alacağız ya da öleceğiz. Çünkü o bu karargahın namusu ve şerefi için şehit oldu. Oranın da önüne çöp kamyonları, otobüsler çekilmesin diye. Millet orayı da sahipsiz sanmasın diye yapayalnız yatıyor.
Yalnız değil komutanım.
Değil mi? Ömer yalnız değil mi? Değil. O zaman gidin alın oradan.
Seni bir kartalın tilkiyi avladığı gibi avlayacağım.
Yerde kökbörü ol.